SolidWorks eğitim setine hoş geldiniz. Ee, bu set gayet yeni bir set. iki bin on yılının sonunda çekiyoruz özellikle. Her şeyle SolidWorks oturmuş olsun diye. Bugün, e, size hazırladığımız bu set içerisinde koymak istediğimiz bütün, e, donelere sahibiz. Bu set, e, birden fazla bölümden oluşuyor. Tamamını kullanmanız veya almanız gerekmiyor. Birinci bölüm SolidWorks'un standart paketinin anlatıldığı temel SolidWorks. Yani temelden kastım, e, elinize geçecek parça tasarım, montaj, e, sheet metal yani saç, teknik resim, kalıp vesaire bunların ürünleri. İkinci bir üst paketinde satın alabileceğiniz, e, bir diğer pakette, e, onda toolbox, işte foto gerçekçilik, animasyon vesaire bunlar anlatılıyor. Bunun bir üstünde de analiz var. Ayrıca C A M de mevcut. C A M, e, Solid C A M ya da CamWorks, ikisinden birini anlatacağım ya da anlatacağız. E, birden fazla kişi hazırlıyoruz bu sene bu seti. Geçen sene iki bin onda veya iki binden beri piyasaya, e, sürdüğüm setlerde, e, bir tek geçen seneki ücretliydi. Sonradan onu ücretsiz de dağıttık ama bu seneki set tamamen ücretli dağıtılacak. Çünkü artık, e, şimdiye kadarki en uzun set on altı saatken bu altmış saat, altmış iki saatlik bir set gözüküyor şu anda ki daha uzun olacak C A M hariç. E, sizlerden istediğim şey bu seti, e, sıfırdan izlemeniz, çünkü SolidWorks'u artık temelden anlatıyoruz. Evet, e, SolidWorks hakkında birazcık bilginiz olabilir ama emin olun butonların hangisinin neye yaradığını, e, tamamen öğrenmeniz uzun sürecek. Niye? Çünkü bu seti hazırlarken sırf SolidWorks geçmişteki bilgilerimle değil, ben dahi halen bir şeyler öğreniyorum. Mesela ekranda gördüğünüz kitap gibi, e, SolidWorks'un ileri modellemesi, ileri surface'i. Bu setin kitabın orijinalini de aldım, merak etmeyin, kütüphanemde mevcut ama sizlerin görebilmesi için doğal olarak bu şekilde P D F'ini de açtım. Bu kitabın iki bin sekizi maalesef. Elimdeki kitabın birebir aynısını internetten bulamadım doğal olarak. Bunun son versiyonuyla sizlerin SolidWorks'u ileri yüzeyi, aman yüzeyini ileri öğrensinler, aman montaj tasarımı ileri öğrensinler. Bir sürü şeye emek verdik. Yani, e, bu set tamamen sıfırdan başlayıp, AutoCAD bildiğinizi, hiçbir şey bildiğinizi kabul etmeden tamamen sıfırdan başlayıp, gerekirse bir lise öğrencisi, gerekirse bir fabrika sahibi, gerekirse bir fabrikaya yeni işe girmiş bir stajyer, hepsinin sıfırdan ileri seviye öğrenmesi için hazırlanmış bir settir. Bu setin dışında nelerden faydalanabilirsiniz? Ee, bu setin dışında faydalanabileceğiniz bir diğer şey, bizim SolidWorks ile ilgili hazırladığımız sitelerimiz. on yedi tane site var. Sadece dört tanesini tanıtacağım. Bunlardan birincisi SolidWorks Türkiye. SolidWorks Türkiye bugün SolidWorks adına her şeye sahip. SolidWorks Türkiye'nin sahibi de ben Deniz'im. Burada işte katı modelleme yaptım, şunları görebilir miyim, Cosmos'u öğrenebilir miyim? İşte Tofaş Şahin çizdim, destek verir misiniz? Ya da bana bir ofis koltuğu tasarımı lazım diyebilirsiniz.
Aşağı indiğimiz zaman ki site içinde bu arada kaplamalar, işte SolidWorks ki Moldflow eskidir. SolidWorks ile ilgili ürünler, e, yan ürünler, sorularınız, eğitim filmleri ile ilgili iki bin yedi tane konu, sekiz bin altı yüz tane mesaj, on binde insan var. Bir diğer site SolidWorks video nokta com. Bu da bendenize ait. Burada da SolidWorks'un videolarını online olarak temel ve ileri eğitim olarak izlemeniz için mevcut. Buradan da istediğiniz gibi tıklayıp izleyebilirsiniz istediğiniz videoyu. Gelelim Forum bin dokuz yüz yirmi üçe. Forum bin dokuz yüz yirmi üç hepsinin amiral gemisidir. Ee, şöyle ki gurur duyarım. Ee, burası daha önceden ve hali hazırda ki on senelik bir sitedir. Hiçbir SolidWorks online web sitesinin internet üzerinde İngilizce, Çince ne, ne dil ararsanız arayın, e, sahip olamadığı kadar güçlü, çünkü üç bin altı yüz konu tek başına ve yirmi bin cevap var. Ve buranın ki siteyi gördüğünüz gibi bayağı da büyük mühendislik kaynakları var. Diğer C A D programlarının tamamını destekliyor. C A M'ler var. CATIA ve tabii ki SpaceClaim yüzde yüz size öneriyorum. Mutlaka lütfen bakın SpaceClaim'e. Neden? Çünkü çünkü SpaceClaim çok daha hızlı kullanılabilir. SolidWorks gibi CATIA ile sorun yaşamayan, hepsini açabilen ve kullanabilen bir yazılım. Ee, burada da seksen yedi bin mesaj, on altı bin üye, on beş bin de konu var. Buranın da faydası olacaktır. Bir diğer sitemiz mühendisim nokta net. Burası da artık ücretsiz, ücretli olduğuna bakmayın görüntüde. Artık ücretsiz, buradan da aynı şekilde faydalanabilirsiniz. Sitemiz Natron Yazılım. Benim şahsi şirketim Natron Yazılım. SpaceClaim Türkiye bayisiyiz biliyorsunuz. Güvenle danışım demem, dememizin sebebi, e, hiçbir firmanın korsan yazılım yüzünden, e, baskınıyla hiçbir ilişkimiz yok. E, ve burada tabii ki SpaceClaim ile ilgili videolarımız var. SpaceClaim neler yapabiliyor? Mesela şurada sıfırdan bir parça tasarım başladı. İşte onu alıp hızlıca bir montaja, bir dairesel çoğaltma. Buradan bütün grubu yatıralım. Vesaire vesaire. Teknik resim hakkında video izleyebilirsiniz. Otomatik teknik resim, montaj, sac modelleme hepsi mevcut. Buradan diğer ürünlerimizle de ilgili bilgi alabilirsiniz.
Bu web siteleri niye gösteriyorum size? Natron'unki reklam hariç. E, çünkü bu set içerisinde alacağınız cevaplar var. Bakın mesela eski iki bin sekiz seti galiba bu. Burada iki bin on seti. Her sene hazırladım diyorum ya. iki binli yıllardan beri her sene SolidWorks seti hazırladım. Bu, size satın aldığınız set hepsini içeriyor. Merak etmeyin ama bir soru sormanız gerekebilir ki maille sorabilirsiniz. Bu sete ücret veren herkes ücretsiz teknik destek alabilecek benden. Ama, e, gecenin üçünde bir soru geldiyse burada mutlaka online birini bulursunuz. SolidWorks'e geri dönelim. SolidWorks ekranına alışmanız, e, çok zor olmayacak. Çünkü SolidWorks çok zor bir program değil. Ne yapıyoruz? Geliyoruz araçlar, eklentiler ve seçenekler. Eklentiler ve seçenekler niye önemli? Şu yüzden önemli. Seçenekler bir kere options'ların tamamı. Özellikle bu renklerle falan çok kaynaşacaksınız. Diğeri ise eklentiler, e, deliren ve çıldıran oluyor. Bende toolbox yok. E, toolbox yok. Buradan gelip aç o zaman. E, nereden de? İngilizcesiyle söyleyeyim. Siz belki İngilizcesini kullanırsınız. Maalesef Türkçesini seçtim. Sizler daha rahat öğrenin. iki bin on bir versiyonu. Bakın alt köşede de şurada da yazıyor. E, SolidWorks iki bin on bir Premium diye. E, Tools doğal olarak bu ve Add-ins diye geçiyor. Ben Türkçesini niye kullanıyorum? Ki Türkçesi çok kötü. Yani Türkiye bayileri maalesef çok kötü çevirmişler ki iki senedir halen devam ediyor bu kötülük, başarısızlık. Ee, çünkü sizler elinize Türkçe geçtikçe bu butonların Türkçesine alışmanız daha zor olacak. Yani SolidWorks'un İngilizcesine insanlar daha kanıksamış durumda, daha alışkın durumda. Türkçesine bakalım ne kadar sürece alışabileceğiz. Burada bazı şeyler sizi şaşırtabilir. Eski SolidWorks kullanıcıları SolidWorks Motion ya da SolidWorks Simulation diye bilmez. Bunlar COSMOSWorks'tür. Şu da PhotoWorks'tür. Onlar isim değiştirdi biliyorsunuz. Moldflow artık SolidWorks'te çalışmıyor. Burada aramayın bulamazsınız. Ama eğer Toolbox'a ihtiyacınız varsa hem başını hem sonunu tiklemeniz lazım. Bir tanesi otomatik çalıştırmaya, bir tanesi de menünün açılışına, şuraya menüsüne eklemeye yarıyor. SolidWorks ile ilgili her sorunuzda bana direkt ulaşabilirsiniz. Bu set zaten elinize geçtiyse bana ulaşmanız için gereken G S M numarası, şirket telefonu hepsi elinizde mevcuttur. Natron'un sayfasında zaten şirket telefonumuz mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. E, forumlardan ulaşabilirsiniz. Forum bin dokuz yüz yirmi üçten olsun, Mühendisim nokta net'ten olsun. Ve haluk tatar et natron yazılım nokta com'dan da bana ulaşabilirsiniz. E, sizlerden ricam, e, lütfen seti, e, birebir devam ettirin. Çünkü çoğu kişi seti atlaya atlaya gidiyor. Hayır, dediğim gibi on yedi farklı kitap kullandık sırf bu set mükemmel seviyeye ulaşsın diye. Muhtemelen hazırladığım son set zaten, artık SolidWorks'le ilgili başka bir sete ihtiyaç kalmayacağı için bundan sonraki senelerde set çekmeyebilirim.
Ama sizden ricam bu seti birebir uygulamanız. Setin içinde zaten bütün uygulamalar mevcut olacak. Kullanacağınız parçalar, montajlar, SolidWorks içerisinde kullanacağınız, bizim kullandığımız her şeyi size vereceğiz. E, aklınıza takılan sorulara da zaten bana ulaşırsınız. İyi seyirler diliyorum. Umarım bu set size faydalı olur.